Ve artık Taliban'ın da bir devleti var. Ve son haber şu. 40 milyonluk bir İslam ülkesi olan Afganistan'da Kabil, Taliban'a teslim oldu. Amerika'nın desteklediği mevcut hükümet ise çatışmadan yönetimi devretmek için Taliban'la pazarlık yapıyor. Bir iddiaya göre Amerika Afganistan'dan çıkarken Taliban'la anlaştı. Şimdi sırada Afgan, Pakistan, İran, Çin ve Fergana bölgesinde eş zamanlı olarak Rusya'nın etki alanı içindeki Kuzey Afganistan bölgesindeki Türkiye Cumhuriyetlerde sorun çıkartmak. Afganistan krizi Hazar'ın kuzey ve güney tarafındaki Çin-Pekin koridorunu etkileyecektir. Biz Türkiye'yi aktarma istasyonu olarak kullanan Afganlıların göçüyle ilgilenirken dünyada başka şeyler oluyordu. Aslında Afganistan'daki bu göç sadece Türkiye'ye değil, Doğu, Batı, Kuzey, Güney'deki tüm ülkelere devam ediyor. Hepsinde sorun çıkartacak. Ve bu göç beraberinde uyuşturucu trafiğini daha da güçlendirecek. Aynı zamanda ülke içinde ve ülke dışında kanlı hesaplaşmalara sebep olacak. Amerika, Suriye ve Irak'tan çekilirken boşalttığı üsleri ve silahları PYD'ye, Afganistan'dan ayrılırken de Taliban'a bırakıp geri çekiliyor. Daha önce de zaten DAEŞ'in İran'dan geçerek Fergana'ya gitmesinin önünü açmıştı. Amerika şimdi de bu mayınlı alana Türkiye'yi sokmaya çalışıyor. Türkiye daha önce o bölgede Raşit Dostum'la yakın bir işbirliğine gitmişti. Raşit Dostum aynı zamanda Amerika ile birlikte çalışıyordu. Bugün Ankara'nın Amerika'nın desteğinde ve Amerika'nın bölgedeki çıkarları ve adamlarını korumak için tekrar devreye girmesi başka bir tartışmayı daha beraberinde getirecektir. Hatta ülkedeki Türk unsurları kuzeydeki Türkiye topluluklar içinde ciddi bir risk oluşturacaktır. Türkiye'yi bu anlamda Rusya ile karşı karşıya getirecektir. Pakistan'da Çin, İngiltere ve Amerika arasında lobilerin hesaplaşmasına zemin oluşturacaktır. Sonuçta İran'da da lobiler savaşı kaçınılmaz olacaktır. Bu arada Afganistan, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği işgalindeyken Çin o zamanki politikası gereği Afganistan direnişinin yanında Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ne karşıydı. Afganistan'da Çin'in desteklediği 4 Maoist örgüt vardı. Bunlar Afganistan Özgürlük Cephesi, Afganistan Halkı Özgürlük Cephesi, Afganistan Mücahit Özgürlük Savaşçıları Cephesi. İran pragmatik ve oportunist bir yol izliyor Afganistan konusunda. Amerikan yanlılarının ülkesinden geçerek Türkiye'ye gidişine bir kapı açılmıştır bu anlamda. Şunu görelim, bu konu Türkiye'ye giren Afganlı göçmen sorunundan çok daha derin ve önemli bir konu. Bakın, Birleşmiş Milletler'e göre 2021'in ilk 6 ayında 1659 sivil hayatını kaybetti. Bu sayı son bir ayda 1000'den fazla sivilin hayatını kaybetmesine sebep oldu.
Mayıs başından Ağustos'a kadar yaklaşık 1 milyon sivil evlerinden ayrıldı. Başka yerlere kaçtı ya da komşu ülkelere sığındı. 18 milyon insansa ciddi barınma ve gıda ihtiyacı içinde. Amerika son 20 yılda Afgan ordusunu eğitip donatmak için 83 milyar dolar harcamış. Sonuç bu. Ülkenin en büyük geçim kaynağı Amerikan fonları, uluslararası ülke ve örgütlerden gelen paralar ve eroin. Amerika ülkeden ayrılırken hükümetin Merkez Bankası'na 9 milyar dolar bırakmış. Şimdi onlar da o ABD'nin hükümete bıraktığı silahlarla birlikte PYD örneğinde olduğu gibi Taliban'ın elinde olacak. Amerikan kaynaklarına göre Taliban 60 bin savaşçıdan oluşan çekirdek bir güce sahip. Taliban'a destek veren diğer askeri gruplarla birlikte 200 bini geçiyor bu sayı. Biden, Amerika Dışişleri Bakanı Antony Blinken'a Afganistan Cumhurbaşkanı Eşref Gani ve diğer Afgan yetkililerle görüşmesi talimatını vermişti. Gerçekleşen bu görüşmede Katar'ın başkenti Doha'da bulunan Taliban temsilcilerine Afganistan'daki Amerikan askerini ve görevimizi tehlikeye atacak herhangi bir eyleme girişmeleri durumunda hızlı ve güçlü bir askeri karşılık verileceğini iletmişler. Bu görüşmenin hemen ardından Amerikan Savunma Bakanlığı, Kabil Büyükelçiliği personelinin tahliyesi için bölgeye 3000 ilave ABD askerinin gönderileceğini açıklamıştı. Türk Hava Yolları da Carter uçuşlarıyla bir hava köprüsü kurarak bu tahliyeye destek verdi. Şimdi biraz gerilere gidelim. 7. yüzyılda Sasaniler eliyle Herat üzerinden Müslümanlar ülkeye giriş yaptılar. Halk 9 ve 12. yüzyıl arası 300 yılda Seferi, Samani, Gazneli ve Gurlu hanedanları döneminde büyük ölçüde İslamlaştı. Bu süreçte ülke Harzemşah, Halaci, Timuri, Ludi, Suri, Babür ve Safevi imparatorlukları tarafından yönetildi. 1709'da Hotaki Hanedanı Mirüveys'in ülkesinin bağımsızlığını ilan etti. 1747'de Ahmet Şah Dürrani, Kandehar'da Dürrani İmparatorluğunu kurdu. 1776'da ülkenin başşehri Kabil'e taşındı. 20. yüzyıla girerken Afganistan, İngiltere, Hindistan ve Rus İmparatorluğu arasındaki pazarlıkları ve çatışmalara sahne oldu. Ruslar 24 Aralık 1979'da ülkeyi işgal etti. İşgale direnen mücahitler 15 Şubat 1989'da işgale son verdi. 1989'da Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin çekilmesinin ardından Afganistan Demokratik Cumhuriyeti kuruldu. Bu hükümet ancak 3 yıl daha dayanabildi. Bunun yerine kurulan Afganistan İslam Devleti'nin başına önce geçici olarak Sibgatullah Müceddidi, ardından Rabbani getirilmişti. Pakistan, Hikmetyar'ı destekliyordu.
Kabilecilik ülkede yeni bir tartışmaya sebep oldu. Din kardeşliği bir kenara itildi. 18. yüzyıldan beri iktidarda olan Peştunlar daha itidal sahibi, birleştirici bir üsluba sahip Tacik asıllı Rabbani'yi içlerine sindirememişlerdi. İslamabad Hikmetyar'ı destekliyordu. İran ve Pakistan bu konuda sorunun çözümüne yardımcı olmak yerine kendi siyasi hesaplarına göre hareket ettiler. Mücahitler kendi arasında iktidar savaşındayken 1994'te şehit ve gazilerin çocuklarından oluşan bir talebe hareketi olarak ortaya çıkan Taliban, bir yandan Üsame Bin Laden üzerinden Amerika Birleşik Devletleri ve Suudilerin de doğrudan ve dolaylı katkıları yanında Peştunların da desteğiyle hızla yayıldı. El-Kaide adı ise diğer İslam ülkelerinden cihada destek ve insani yardım için gelen gönüllülerin kayıtlarının tutulduğu, kendilerine rehberlik yapılan ofis, büro, kayıt hizmetlerinin yapıldığı Pakistan topraklarındaki Afgan mülteci kamplarında kurulan irtibat noktalarına verilen isim olarak hafızalara kazınmıştı. Afgan Savaşı, Amerika Birleşik Devletleri, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği, İngiltere ve Çin için bir vekalet savaşıydı. Burada dikkat çeken bir diğer nokta ise Afganistan'ın komşuları olan İran, Pakistan, Türkmenistan, Özbekistan, Tacikistan, Çin. Bu da Afganistan'ı jeopolitik ve jeostratejik açıdan çok önemli bir ülke haline getiriyor. Öte yandan ülkenin dini ve etnik yapısı da çok ilginç. Afganistan'da nüfusun yaklaşık %50'si 15 yaş altındadır. Bir kadına yaklaşık 7 çocuk düşüyor. %40 civarında Peştun, %30 civarında Tacik yaşıyor. Özbekler %10, Türkmenler ve Kırgızlar %3, Hazaralar %10, Aymaklar %4, Belluçler %2, %5 civarında da diğerleri var. Halkın %85'i Farsça konuşuyor. %85 Sünni. Şiilerse Hazaraların çoğunluğunu oluşturduğu %14'lük bir kesimini oluştururken, Taliban iktidarı sürecinde Sünni kesim Sufi gelenekten uzaklaşarak Selefi bir çizgiye doğru kaydı. Ülkede %1 gibi Hristiyan, Budist, Sih ve Hindi inancına sahip kişiler de var. Taliban diye bir grubun varlığı 1994 gibi konuşulmaya başlandı. 1996'da Taliban Kabil'i ele geçirdi. Taliban o dönemde Pakistan, Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin desteğini aldı. Aynı zamanda Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere de bu operasyona dolaylı destek verdi. 11 Eylül 2001'de ise Amerika Birleşik Devletleri İkiz Kulelere yapılan saldırıda Usame Bin Laden'i sorumlu tuttu. Afganistan'da Taliban 1996-2001 yılları arasında iktidarda kaldı. Taliban 2 yıl içinde 1998'de Afganistan'ın %90'ında etkin hale gelmişti.
Daha anlatacak çok şey var. Son gelişme Taliban artık Kabil'de. Bundan sonra ne olacağını hep birlikte göreceğiz. İlk kan Şam'da, Kabil tarafından gerçekleşmişti. Son kan da yine aynı coğrafi bölgede gerçekleşecek gibi. Ama son savaş için Fergana tarafından, Horasan'dan gelecek olanların Elbap'tan geçerek Amik Ovası'na geçeceği anlatılır eski metinlerde. Ehli Salip ise İskenderun üzerinden Amik Ovası'nı geçerek gelecek anlatılan bu rivayetlere göre. Kabil, Tahran, Bağdat, Şam üzerinden Türkiye'ye uzanan bir yol var. İşin bu kısmı geleceğin tarihiyle ilgili. Selam ve dua ile.